Vay be Colt'a bak be. Helal ha, orayı kırdı ya. Acayip iş yaptı Colt. Vay be Colt'a. Gir topla sağlama git. Güzel. Max al abi. Max benim 1000 kupa olması lazım. Max yüksek. Emin değilim.
Dönüyor.
Tamam. Şezem hoş geldin. Abi benim karşıma F Good Genes'ten iki oyuncu geldi. Colt 5 rütbe yapmıştı. Evet. Abi en sevdiğin karakter? Rico. Abi Türkçüler gel alalım. iPad'in kaç inç? 11 inç. 11 inç oluyor değil mi onlar Eto? Bizimkiler.
11.5 değil mi?
11.5 mu? Bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum ki. Kaç inç? Vallahi bilmiyorum.
Ben 11, 11 ya da 11.5 ikisinden biri. YBJ gibi 12 almadık.
Emin değil. <laughs> Evet. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Yani YBC'ninki yanlış. Onu size söyleyebilirim.
<laughs> Aynen.
Yani onu biliyorum. YBC'deki yanlış.
AJAN ailesi çok teşekkür ederim. Yine başlattı. Adamsın.
Aa!
Hoş geldin AJAN ailesi. Yayına hoş geldin.
Vay be.
Eyvallah.
Eto iyi çektin ha Eto.
Kurtardım ya.
Ben dikkat etmedim.
<laughs> Vallahi kurtardım.
İyi vuruyor ha bizim usta.
Ben
Onlar Max'ı güzel oynuyor değil mi? Kaçırdık onu.
evet Max güzel oynuyor.
Bana ver.
Al.
AJAN ailesi bir tane daha çiçek atmış o şey. Çok teşekkür ederim. Adamsın ya. Mehmet abi şu AJAN ailesi çok çok bağış attı ya.
Evet, o bizim chatte de bağış yapıyor sağ olsun.
AJAN ailesi eksik olma, çok teşekkür ederim. Adamsın. Ne diyeyim, gerçekten eyvallah.
Atacak. Atamadı.
Hop. Ben öne geçeyim.
YBC'ye de mi attı AJAN ailesi?
Evet, hep atıyor.
Anladım.
Ben nasıl öldüm ya?
YBJ onda oyun.
Burada şey, bende para kazanma açık değil herhalde. Onu ayarlıyor musun Mo? Biri sana bağış atmasını.
Ben de açıktı direkt. Acaba Avrupa'da mı diye bilmiyorum.
Allah Allah. Maça giriyor galiba. Hadi be. Hadi gülüm. Arkadaşlar 32 rank geliyor Frank.
Ajan ailesi top ailesi top like atmış.
Ben senden ne üyem var? Var.
Eyvallah.
Helal ajan ailesi.
Ajan ailesi bak ya, okuyorum chat'i, bir şey yazmadın. YBJ'nin chat'i demin bakıyordum da.
Ben Karla geçince siz neye geçeceksiniz? Kaç kaldı? 1100 oluyor. Bu arada arkadaşlar ilk defa YouTube'da 1100 kupa yapıyorum.
Abi
Onun da değerini bilin yani.
YBC destek olmak için ona da üye oldum. Sen kralsın. Çok iyi yaptın.
Adam adam.
Kim attı onu? Ömer mi attı? Yok, AJAN ailesi. Yine deli gibi bağış atıyor.
Ben bugün hiç yemek yemedim biliyor musunuz mu ya?
YBJ çabuk Nono Live'a gel. AJAN ailesi deli gibi bağış atıyor. <laughs> Eyvallah Ajan ailesi.
Ne atıyor?
Abi bugün neler attı bakayım. Ya tam ya şu an 2000 coins. Güzel güzel.
Helal. Berk 64 hızlı olmuş, teşekkürler. Ben bugün var ya birde mi ne uyandım, birdenbire hiç yemek yemedim ya.
O var ya, ben de nasıl biliyor musun?
Sizde
Sabah ben de kahvaltı çok önemli. Yani sabah kahvaltına çok değer veririm. Yani kahvemi içmeliyim, ekmeğimi yemeliyim. Çok önem veririm. YBC inanır mısın?
Yıllardır yapmıyorum ben kahvaltı.
Benim için çok çok önemli.
Yani evde ekmek yok çünkü.
sizde şey oldu mu Ramazan'dan sonra? Böyle ya Ramazan bitti. Sanki hala oruç tutuyorsun diye bazen böyle yemek almıyorsun ya da ya böyle.
Evet.
Oluyor evet ya.
AJAN ailesi adamsın. Daha gerçekten çok teşekkür ederim.
AJAN ailesi geçen gün bana da bayağı coin sattı.
Bana mikrofon atmış yine. Adamsın. Cidden.
Abi ben şu anda Rico God'um üyelik bitmek üzerine yeni Rico God alacağım. Çok teşekkür ederim I am Joker. O var ya o haritada. O harita en tryhard haritası. Eray, Brawl Ball'da en tryhard harita hangisi sence?
Ya işte o
Backyard Ball.
Şu anki arka bahçe değil mi?
Aynen.
Evet.
abi işte o sıkıntıymış ama niye herkes onu oynasın ki?
Bu harita nasıl arkadaşlar? Bu harita nasıl bir şey biliyor musun?
Şey de çok tryhard, şey de çok tryhard ama oyundan sildiler.
Adam
Mahmut abi penalty kick.
hangisi?
Aa, girdim.
Onu neden sildiler? Penalty kick'i neden sildiler ya?
Ya yeni haritalar geliyor işte bazı haritalar.
O ama çok güzeldi.
Mustafa Emir Kutlu hızlı olmuş, teşekkür ediyorum. Abi üyeleri okuyacağım şimdi bir saniye.
Yeni güncellemede yeni haritalar
Ne yapacağım Eray? Mantıklı olan o galiba. Bir sonraki kuşatma haritasında şey yapacağım. Bayağı bir yayın yapacağım ve orada iki tane 1200 yapacağım.
Hı, aynen mantıklı olur.
Aha. Sana bir link atacağım Eray.
Hı, hı. Ne linki?
Biri bize bana coin satmış da.
AJAN ailesi bana da topuklu ayakkabı atmış. Çok teşekkür ederim AJAN ailesi.
Sana özelden atıyorum Eray, sen buna bak.
Eyvallah. Ailesi. Eyvallah. Eyvallah AJAN ailesi. Bakayım.
Profiline bak. <chuckles>